Hepinize yeni bir PUBG videosu merhaba dostlar. Bugün sizinle birlikte yeni cihazımız Mini 6 ile kaldığımız yerden solo rankta yılanlamaya, rank kasmaya, Fatih olmaya devam ediyoruz demek isterdim ama zaten sırayla Fatih olduğumu biliyorsunuz efendim. Sizlere zahmet aşağıdan hızlı bir şekilde videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim efendim, eyvallah. Ve ben de bir silah bulup hemen. Kanka canı yok onun. Hadi be.
Böylesi çok fena koyuyor insana.
Bak o ilk kill kaçmayacaktı hocam. Çok güzel vurdum. O adamın canı bir, gene ben burada Uzi'ye suç atacağım. Çünkü hep Uzi'nin yüzünden yani. Elimde başka bir silah olacaktı var ya. Siz o zaman görecektiniz de neyse.
Herife bak. Sattı beni.
Neyse efendim, en son ben like dileniyordum. Sizlere zahmet aşağıdan videomuza bir like bırakırsanız çok tatlı olur. Şimdiden çok çok teşekkür ederim. Yeni cihazımızı soranlar için Mini 6'ya geçiş yaptım. Mini 6'ya neden geçtim ve telefonla videolar gelecek derseniz şunu size kesin ve net bir şekilde söyleyeyim. Telefonla yine videolar gelecek. Böyle haftada 1-2 gün ben illa telefonla yine video atarım. Ha şöyle olur. Telefonda fazla maç atamıyoruz çünkü telefon ölüyor, rahmetli oluyor hani fan olmasına rağmen. İşte böyle günde bir maç denerim telefondan, tutarsa hocam telefondan video gelir, tutmazsa da canımız sağ olsun ama ben yine merak etmeyin, telefondan da oynamaya devam edeceğim. Hani ben normalde zaten biliyorsunuz telefon oyuncusuyum ama hani artık mecburen tablete geçmem gerekiyordu. Bunu zaten açıkladım ama sizlere tekrardan açıklayayım. Tablet soranlar için Mini 6'yı ben 18.000 liraya aldım. 3 taksit aldım. İnanmayacaksınız. Ben aldıktan 2 gün sonra fiyatı 17.000 liraya düşmüş. Durduk yere 1000 lira fazla girdi bize. O biraz koydu, orada bir dertlendim ufacık yani. Çünkü 1000 lira 1000 lira abi yani. Cihazı soranlar için cihaz 60 FPS kasmadan veriyor ve soğutucu kullanmadan alıyorum ben şu an bu 60 FPS'i. Aranızda almak isteyenler varsa kesinlikle önerebilirim. Yani önerebileceğim bir cihaz. Ben şu an bu cihazda hassasiyet ve kontrol olarak 11'in aynısını kullanıyorum. Sadece sağ aşağıdaki tuşlar birazcık yer değiştirdi, o kadar. Onun harici yine aynı ayarlarımı kullanıyorum. Hassasiyetleri vesaire full aynı ayar. Hala o iPhone 11'de attığımız 4x'leri atabiliyorum yani, hiçbir sıkıntı yok. Ama hala 3x ile 6x'i kullanamıyorum abi. Bende bir sıkıntı var, bilmiyorum, ben 3 ile 6'yı beceremiyorum. Bak ciddi söylüyorum. Beceremiyorum abi yani. Her konuda iyi olacağız diye bir şey yok. Benim iyi olduğum konuda sanırım orası kral. Ben de 4x'i güzel kullanıyorum. Yani bazıları vardır 3x'i iyi kullanır. Bazıları vardır 4'ü iyi kullanır. Bizde 400 aga, yapacak bir şey yok. Ha, arada gene 3x'de kullanıyoruz da o da scope yok diye yani. Yoksa biliyorsunuz beni.
Tabii canım.
Çok fazla hayırlı olsun diyenler olmuş. Onlara da çok çok teşekkür ederim. Darısı inşallah size. Hani biliyorum birçoğunuz benim videolarımı izlerken 15 FPS izleyenler de var. 30 izleyenler de var.
Oyunu bırakanlar da var aranızda cihazından dolayı. Biliyorum, inşallah bir gün sizlere de güzel bir cihaz nasip olur. Hani beni zaten uzun süredir izleyenler varsa bilir ki ben bu işe J7 Prime ile başladım. Sonra bir süre böyle bir 4-5 sezon emülatörden yayın yaptık. Sonra iPhone 11'e geçtik. iPhone 11 ile 3 yıla yakın süre yayın yaptık. Ve hani iPhone 11'den de artık bir üst telefona geçemeyince ben de mecburen taksitli tablet işine girdim. İleride telefona geri döner miyim? Telefonu zaten bırakmadığım için büyük ihtimalle ileride yine kendime güzel bir cihaz alırım diye düşünüyorum. Ya şöyle söyleyeyim, birazcık da benim tableti alma şeyi hani geçen dedim ya son iPhone 11 videomda. Tableti asıl alma sebebim herkes tablet oyuncusu oldu abi ve hani telefon vs tablet olayında her zaman tablet fight'ları alıyor. Hani şey diyorlar ya işte tablet yakın temasta kötü falan, bilmiyorum ama ben hissetmiyorum onu yani millet iPad Pro ile yakın temasta gene vuruyor yani. Yani o yüzden bence orası birazcık saçma. Bana göre PUBG Mobile'da tablet birazcık üstünlük abi. Bana göre yani bu herkesin kendi düşünebileceği bir hak ama bana göre öyle cidden. Telefondan da güzel oynayanlar var mı? Tabii ki de var aga, şimdi yalan yok. Çok çok güzel oynayanlar var. Belki büyük yayıncılardan duymuşsunuzdur yani e-spor işiyle uğraşmayacaksanız ve bu işlerle uğraşıyorsanız birazcık telefon gereksiz oluyor. O yüzden tableti hem önerebilirim hem önermem. Yani orası biraz size kalıyor. Ama size şunu söyleyeyim. Tabletle oynadıkça telefonu özlüyorum. Bilmiyorum yani. Orada bir olay var, bir çizgi var, orayı ben kaçırdım. Henüz bulamadım. Ama niyeyse her tabletle oynadığımda telefonu bir özlüyorum böyle. Güzel oluyor. Ya ben mesela şu an tabletle de telefonla da oynarken aynı şekilde oynuyorum ama hani tabletin avantajını da artık kullanıyorum. Tablet daha güzel. Şuradan şunu da alalım. Mesela tablet oynayınca ekstra bir özgüven geliyor abi. Niye geliyor bilmiyorum. Yani normalde fight atmayan Ferdi maç sonu 2 adam vurur. Maç ortası yatar. Maç sonu geri kalanları vurur. Maç ortası adam vurasım geliyor ama gene de vurmuyor. Gerek yok. Cihaz hakkında da sizlere şöyle göstereyim abi. Mesela iPhone 11'de şurayı 4x yapamıyoruz. Bunda yapılıyor. iPhone 11'de 2x yapılıyor. Onun harici HDR'da 45 veriyor. HD'de de 45 veriyor. Dengeli de 60 veriyor. Ama bizim için akıcıda 60 vermesi yeterli. Yani gidip de HDR'da hani 45 FPS oynamanın bence hiçbir mantığı yok diye düşünüyorum. Bence. Bir dakika, bot geldi. Bot kardeş. Ne haber? Öyle yani agalar. Şu an lootum çok güzel ya. Keşke bir M4 bulsaydım. M4'üm olsa çok tatlı olurdu. Cihazı alalı zaten 2-3 gün oldu. Yayınlarda bu cihazı kullandık. Yayına gelenler biliyor. Videosunu daha yeni çekiyorum. Bu cihazı almışken de artık yeni sezonda şu tekli üçgenedeki Avrupa birinciliğinde bir alalım diye düşünüyorum. Bu oyunculuğumla çok rahat alacağımı düşünüyorum. Hani beni şeyden izleyen var mı bilmiyorum ama C1S1'de iPhone 11'i ilk aldığımda hani J7 Prime'de ben 3 parmak oynuyordum, bilmeyenler için söyleyeyim. iPhone 11'i aldığımda direkt 4 parmağa geçip jiroskopu aktif edip O halde hani o oynayışımla ya C1S1'de bile birçok oyuncu oynamayı biliyordu. Yani o zamanlar şey diyor ya, o zamanlar kimse bilmiyordu, kolaydı falan demeyin abi. O zamanlar oynayanlar hatırlar. O zamanlar bile millet çok güzel oynuyordu yani. Ben o zaman hayatta kalmada birinci, ilk 5'e de girmiştim. Hani cihazı bilmediğim halde. Şu an artık oyunu daha iyi tecrübemiz var. Daha güzel oynuyoruz falan. Bunun etkisiyle birlikte bence çok rahat birinciliği alabilirim diye düşünüyorum. Yeni sezon tekli birincilik bizde aga. Yani oraya alacağız. Şimdi alanı karşıya vermiş. Köprüdeki arkadaşlarla uğraşmamak için biraz erken geçsek olur aslında. Hatta şuradaki şu araba yerinde bir lootlayayım. 12 lira para var. Parayı azıcık daha zorlasak aslında M4 parası çıkar. Şu Gatka'ya bir gireceğim ya. Boşsa gireceğim, doluysa girmem. Hesapta koruma yok. Ölürsek eksiye geçmiş olsun. Bir de şeyi cevaplamak istiyorum. Kaç GB olduğunu soranlar var. Ben 64 GB aldım. Niye 64 aldım? Çünkü cihazı sadece PUBG kuracağım. Ama başka bir şeyler kuracaksanız 64 almanızı önermem. Niye neden derseniz abi birçok kişi şey demiş. Yani ben bir sıkıntı yaşamadım ama işte 256 GB almazsanız 64 GB alırsanız cihaz kasar diyorlar. Benim iPhone 11'de 64 GB. Yani telefonun 20 GB boş yeri var. Tabletin de şu an 35 GB falan boş yeri var. Bir sıkıntı yok. Öyle bunu da bir söylemek istedim. 4x var zaten bende, okey. Merhabalar. Kimse var mı? Yok herhalde, belki de bot da girmiş olabilir buraya. Şöyle hocam bir M4 alayım. Bir tane 3 kask alayım. 7 lira var. Tutamak alacağım ya. Normalde uzatılmış da alınır da. Abi tutamaksız şimdi silah seker falan. O yüzden gerek yok. Kitim az. Bir tane de kit alayım ekstra. Şu boostumuzu da basalım. Alana gidelim. Şimdi biliyorsunuz benim hesapta hem buz diyarı oldu hem maskara oldu. Maskarayı da fullledik abi. İkisini de karışık kullanmayı düşünüyorum açıkçası. Hani iki gün onunla takılırım, iki gün onunla takılırım. Değişiklik olsun falan filan. İkisini de kullanacağım. Hurdalı atacak değilim abi maskara. 2 yıl bizim derdimize çilemize çekti yani. Ayıp olmasın şimdi. Yani ayıp olur bence.
Bugünün hayalini kuruyorduk hep beraber.
Abi alanı karşıya vermesen çok daha tatlı olacak ya. Önümden bir tane geyik gidiyor. Kanka sen önden git. Bak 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 uyanığa bak. Oha kanka ama. Adam araba koymuş la. Neyse ne yapalım. Ben diğer köprüye gidiyorum aga. Adam bildiğin araba koymuş. Yani ben burada pusuyorum. Köprüden geçerseniz sizi severim demiş yani. Ben sevilmek istemiyorum ya. Gerek yok. Ben eski usul geçeceğim abi köprüyü. Eski usul derken acaba neyden bahsediyor bu Ferdi derseniz. Abi onu yapmaya yaparım da karşıya gittiğimizde araba sıkarsak ne yapacağız? Bu çift hangarların şuradan uçarak geçtiğimiz günleri hatırlayanlar var mı? Yapmaya yaparım da onun tek sıkıntısı araba bulamazsa. Kaykayım var mı? Kaykay diyor. Kaykay olsa yapardım ha. E şimdi bir de sıra 40'lardayım. Ölürsek eksi verirse canımız yanar. O yüzden biz sağlam gidek ya. Öbür köprüyü kullanak.
Sen beni mi takip edeceksin sen? Bak kardeş, yeni cihazdayım, bana kafa tutma. Sıkıntı çıkar. Gel takip et. Gel gel. Sana bir şey diyeyim mi? Sen köprüyü bir önden geçsene. Bir bak bakayım bir arkadaş orada mı? Oğlum beni değil la, köprüyü bir geç gel. Ya sen ciddisin beni kovalamakta. Ha, git bakayım bir önden. Bir bak bakayım bir ne olacak orada, ne var ne yok. Sen geç. Bizim arkadaş oradaysa biz de geliriz kral. Hadi. Geç bakayım. Oğlum orayı ben seni köprüyü önden geç diye <laughs> gönderiyorum. Bu geri kaçıyor. Te nereye gitti ya? Lan oğlum manyak mısınız? Ben diyorum bir geç bakayım bir. Bak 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 bak, dikenli tuzak kurmuş biri köprü. Hangi manyak lan o? Ya da hangi işsiz mi diyeyim? Ev boş mu dolu? UMP'si var manyak. Kanka UMP ile de sıkmazsın be. Lan kolum yok.
Ne yapmışlar sana oğlum?
Kanka öl artık la. Adam kendi zor gözüküyor. <laughs> Bir şey diyeceğim. Bunu görmediniz. Bunu gör. O aklında bak, aklından sil ha böyle şeyleri. Lütfen. Bak üzülürüm aklında kalırsa. Onu öyle şey oradan sil kanka. Ben onun yerine sana daha güzel bir şey yaparım. Sprey yüklerim oraya. Hani bunun yerine böyle daha tatlı. Merminin düz gittiği bir şey korum. Bir şey diyeceğim. O Uaz'da ne yaptı? Nereye gitti? Bu köprüyü geçmeye niyetiniz yok mu aga? Ha biri geliyor, biri geliyor. Gel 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 gel. Gel canım kardeşim gel. Lastikleri patlamış herhalde. Ah canım benim. Gel gel. Gel kanka. Hafızana bunu koysak olur mu? Bence olur ya. Bak HSM'i attım. Adamı da vurduk. Bence mantıklı hocam yani. Alan kapamasına 1,5 dakika var. Bu alan daha vurmaz. Bir ihtimal bir kişi daha gelebilir. Ya o da bir ihtimal. Yani fazla yüksek ihtimal değil. Bir ihtimal. %1 mi yoksa?
Kanka bir ıskalarım, ikiye ıskalamam. Bak daha cihaza alışamadık he. Daha bak 2 gün oluyor, toplasan 10 tane maçım var kardeş. Siz bir de beni bir hafta sonra görün.
Tamam sen bize hadi iki çay söyle, beklerken içelim.
Bana şu an ne lazım? Bir 556 lazım. M4'e uzatılmış da dipçik lazım. Bulursak alırız. Loot yerini bir azıcık daha ayar çekmem lazım sanırım benim. Çok küçültmüşüm. Kanka mermisi var mı? Hadi canım. <laughs> Seni gidi kerata seni. Kardeş fişek bulmuşsun, bize söylemiyorsun. Yani olmuyor böyle bak. 104 lirada param var ha. Mehmet ne yapıyorsun lan? He? Kardeş ben tank çağırdım. Tankıma göz değeceksiniz ha. Bu tank benim, vermem. Ama şimdi tam şöyle şuraya yatayım diyeceğim. Biri şeyi görecek, maskarayı. Onu tarayacak, bana mermi gelecek ya. Ben ne var bakayım ama. Arabanın lootuna bir bakacağım aga. Alanla birlikte gidelim. Yani tankımız var, şansımız alan militeri de bitiyor. Bu da ayrı bir şans. Bir de şey oldu, şimdi ben tablete geçtim ya. Tabletin en büyük avantajı videolarda artık şu aşağıdaki bariyer olmayacak. Daha büyük ekran göreceksiniz. Bir nevi bence videolar daha zevkli olacak diye düşünüyorum. Ama yine de arada tabii ki de hop telefona da geçeceğiz. Aşağıda bariyer dedim oğlum. Oraya da bariyer demezsin be Ferdi. Şimdi alanı nereye? Ya kanka illa militeride bitireceksin yani. Abi ben militeride tankla ne yapacağım ki? Yani şu aradan girsek, şuraya soksak tankı. Abi başka zaman olsa açıkta alan bitirir, tamam mı? Ben tank aldığımda da böyle şeyler yapıyor bazen. Hiç güzel olmuyor. Ben yavaştan alana gideyim o zaman ya. Tankı koyacak yer bulmamız lazım abi. Normalde son dakika falan giderim de. Tank bu yani. Bunu uygun bir yere götürmemiz lazım. Böyle sol tarafa nereden geçeriz aga? Dur, şu aradan geçmez değil mi? Dur bakalım. Bir şeyler yapacağız gene. Bir şeyler deniyoruz bakalım. Tankı geçirecek yer arıyorum şu an. Hop. Hadi bakayım. Bazen şey oluyor. Tankı geçirirken bir yerlere çarpıyor. Geçmiyor o demirlerde. O yüzden birazcık orayı korkarak geçtim. Tamam. Şimdi. Bence yerimiz okey. Yani şu an. Alan kapanana kadar biraz burada bekleyelim.
Üstte adam mı var? Vardı. Vardı kanka. Dığısı var. Vardı. Öldü. Ahmet iyi bilirdi. Tekli çok değişik bir yer hocam vallahi bak. Yani nereden ne zaman kimin nereden çıkacağı hiçbir zaman belli olmayan tek yer. Tekli. Bak takımı da eşi de bu olaylara rastlamazsınız abi, ciddi söylüyorum. Ya rastlanır da tekliye göre çok nadirdir. Çünkü burada herkes tek, herkes kendine göre oynuyor. Yazık 7'de. Çok kötü bir onun DBS'i var, onun maç sonunda kalmaması lazım. Alana geberdi ya. Spreylere azıcık daha alışmamız lazım. Şu an çok kötü atıyorum, farkındayım. Ah, eskiden olsa Ferdi arabadayken bak şu adamı şurada vurduydu telefon olsa. İşte bazen telefonu özlüyorum biliyor musunuz? Ona çok güzel alıştıydım. Daha buna alışamadık kral. 3 kişi kaldı. Kesin DBS'li biri var. DBS'yi ne yapacağız biliyor musunuz? Tankımı patlatırken tam böyle şarjörü biterken ineceğiz, vuracağız. Yani başka türlü onu alamam ya. Çok zor. Ya da ıskalaması lazım. İki tane ihtimal. Ya şu arada biri var mı diye bakıyorum. Yok sanırım. Bunun içinde var biri. Tamam. Bak şimdi. Bomba atar büyük ihtimalle bana bir dener. Yok, denemeyip arabaya gelirse arabada vururum. Hangisi kanka? Arabaya binerse direkt inip tarayacağım. Tamam. Son kişi kaldı. Bakalım nereden çıkacak o. Büyük ihtimalle C'nin içindedir.
Ben olsam orada olur. Ama şu an değil. Sanırım bizi tanıyan biri. Ne oldu lan? O manyak düştü. Bu arada bizi tanıyan birisi bu. Grup teşekkür edecektim, başaramadım. Hey kanka, ne yapıyorsun? Hayat nasıl gidiyor? Oo, fight atalım dedi. Olur. Bitti. Star'ıma geç. Eline koluna sağlık kral, eğer beni tanıyorsan. Teşekkür ettim. Yani fight'ımızı da adil bir şekilde yaptık bir nevi bence. Öyle bir de öpücük atalım. Agalar 9 leş win'e. Sizce Fatih Ligi'nde kaç puan verir? Cihaza cidden birazcık alışmamız lazım, onu kabul ediyorum. Ama alıştığımızda çok daha güzel olacağını biliyorum. 9 leş win'e sıra 40 küsürlerde bence bir 20 verir ya. Herhalde o kadar verir yani, insaflıdır. Verir misin? 19 puan verdi, bereket versin. Videoyu burada devam ettireceğim ama veda edemeyeceğim. Nasıl yani? Dün TikTok'tan da kayıt aldığım çok güzel böyle bol killi bir maç vardı. Bizim Rip'in hesabındaydım. Onu dedim arkaya koyayım, uzun bir video olur. Hem de o yayını kaçıranlar varsa buradan izlesin istedim. İyi seyirler. Nasıl lan, buraya geldi diye duydum ben. Sabahtan beri burada kill avlıyorsun kanka. Şimdi bir tane adam var, tamam mı? Size info vereyim. Ben geyiği çağırdığım an bana tarayacak. Ne yapıyorsun kanka? Gel kanka. Gel gel. Pişt. Gel hele gel, utanma gel.
Aynen bak şimdi ben gidince loot yapacaksın değil mi Ümit abici? Tabii canım tabii. O dedin lan. Abi milletle yakın fight'e girmekten sırf pompalısı vardır diye korkuyorum ha. Abi o kadar fight'e giriyorsun, pompalıyı bir koyuyor hop. Geç olsun. Şu mesela drive atacak tipi var bunda. Atamadı. Atacaksın mı oğlum, ne yapacaksın? Atacaksan at. Kanka tur atmaya mı geldik buraya? Yoksa yanlamaya mı? Ya git ne halin varsa gör, sen de mi uğraşacaksın? Ve bir gittiğimi düşündün değil mi? Bunu yapamıyoruz maalesef. Ama Groza da güzel vuruyor, yalan yok. Sen gelme. Hoş geldiniz. Hocam bir fişek bir de yeni 3 seti hak ettik. Hoş geldin. iPad'i gösterir misin bu şekilde? 1006. Tek yemiyor ondan. Kafası gözüken adam tek yemiyor. Bakın ne yapıyorum? Ya senin kullanacağın tanka ya var ya.
Bitti. 17 leş win.
Victory belongs.
Agalar 17 leş win'e As 2 liginde sizce kaç puan verir? 54 diyeceğim. 53 verdi, güzel. Evet, bu videoluk benden bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki PUBG videolarında görüşmek üzere. Geçiyorum. Bay bay.